Yani medeni şehirden bahsediyorum daha doğrusu. Ee, yaşanılabilir bir şehirden bahsediyorum. Atık su arıtma tesisi vardır. Hiç kimse doğaya bunu açıktan salmaz. Ne yazık ki bizde böyleydi. Bunun için çok mücadele ettik ve bunu başardık. Ee, ama ne kadar çalışıyor? Mesela şimdi e, Doğu arıtma bitti ama Batı arıtma tamamlanamamıştı. Oraya da mesela biz e, daha butik, Doğu gibi değil de Batı, daha butik bir e, arıtma tesisi düşünmüştük. E, bunlar yapılacak. Yani bunların takibinde gene olacağım. E, bütün ilimiz için bunun yapılması gerekiyor. E, uluslararası çalışmalar derken tabii e, biz kardeş şehirlerimizle gerçekten e, güzel ilişkilerin devamını sağladık. Çünkü kardeş şehirlerimizin e, Avrupa Birliği e, ülkelerinde olması nedeniyle e, ortak çalışmalar e, hem form bulma açısından çok faydalı oluyor, hem de e, bu gidiş gelişleri, ticari hayatı hepsini etkileyebiliyor. E, siz artık hele hele yaşadığımız çağda dünyadan ayrı olarak düşünemezsiniz şehrimizi. Ve bu şehir e, bizimle beraber tekrar eski e, uluslararası çalışmalarına katılacak. Mesela Macar, e, şu anda da Macar Dostluk Derneği'nin başkanlığını yapıyorum. E, ve e, çok güzel ilişkilerimiz var. Bu e, gelen turistler şehrimizde e, para bırakıyor açıkçası da söyleyelim. Bunda bir şey yok. Yani esnafımız kazanıyor, e, dolayısıyla otelcimiz kazanıyor. E, bunların olması gerekiyor. Şehrimize para girmesi demek, şehrin zenginleşmesi demek. Daha çok yatırım yapılabilir demek. Dolayısıyla da bunlara çok önem vereceğimi söyleyebilirim tabii. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, Hatice Güzel, Pusula Gazetesi. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi daha öncesinde Tekirdağ geçmişine baktığımızda Tekirdağ Belediyesi olarak e, başkandınız daha önceki yıllarda. Ve e, o dönemde başkan yardımcıları ve bazı memurlarla ilgili yolsuzlukla ilgili konular vardı.
Evet.
Beş ay cezaevinde kaldılar. E, şimdi çıktığınız yolda Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adayısınız. Haliyle çok daha büyük, çok daha geniş konseptli bir yapının e, taşın altına girmiş oluyorsunuz.
Evet.
Nasıl e, yorumlayacaksınız, değerlendireceksiniz, hakim olabilecek misiniz? Yine o tür yaşanan olaylar bu sefer de olabilme ihtimali var mı?
Bu üzücü bir olaydı tabii. Geçti bitti. on dört sene önce yaşanmış bir olay için ya da on iki sene önce yaşanmış bir olay için burada yorum yapmanın bir anlamı yok. O mahkemesi oldu, bitti, o kapandı. Asla e, bu herkes için bir tecrübedir. Hiçbir zaman böyle bir şeyden olmaması için de tabii ki o uğraşıyoruz. Hiç, hiç her zaman böyle olacak.
Teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili ben de bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Çünkü o dönemde biz ekip olarak ben de Adem Başkan'ın ekibinde olan bir meclis üyesiydim.
Hı hı.
O gün bu operasyonu yapan Emniyet Müdürü içeride, İstihbarat Müdürü içeride ve Kaçakçılık ve Organize Müdürü de içeride.
Yani FETÖ'ye mi bağlıyorsunuz?
Ve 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 e, Vali Bey yaşasaydı o da içeride olacaktı muhtemelen. Bir yere bağlamadım, sadece söyledim.
Ben detaya girmek istemiyorum. Yani onlar dediğim gibi sadece üzücü bir olay yaşandı, bitti. Önümüzde çok daha güzel, umutla bakacağımız günler var. Ee, bu şekilde değerlendirmek istiyorum.
Zaten ben o güne dair bir yorum yapmıyorum.
Evet.
Ee, bu daha büyük konseptli bir yapı olduğu için e, yani bununla ilgili yorumunuzu merak ettim. Yoksa o tabii ki gelmiş, geçmiş, gitmiş.
Tabii.
O konu ayrı.
Buyur Mehmet Bey.
Şimdi çıktığınız yolda ilk önce başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, benim sorum şu, uzun bir e, belediye başkanlığı yaptınız, sonra uzun bir süre ara verildi.
Evet.
Ee, neden belediye başkanı olmak istiyorsunuz? Aradaki o uzun sürede size göre eksikler nelerdir Tekirdağ'da?
Ee, ben çok uzun süre ara verdiğimi düşünmüyorum. Yani belediye başkanlığı yapmadım ama bildiğiniz gibi e, milletvekili e, aday adayı oldum. Sonra beşinci sıradan aday gösterildim ve çok da çalıştığımı düşünüyorum. Hatta o dönem il başkanlığı davet edip bize teşekkür ettiler çok çalıştığımız için. Gitmediğim köy ve e, ilçe kalmamıştı. Beşinci sıra ol, olmama rağmen kazanamayacağımı da bilmeme rağmen e, çok çalıştım. E, yani öyle koptuğumu da hiç düşünmüyorum. Bir de biraz evvel söylediğim gibi e, bilgi birikimim ve tecrübemle e, şehrime katkıda bulunabileceğim için e, buradayım şu anda. Teşekkür ederim.
Başkanım hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum Turhan Bey.
Birlikte çalıştık.
Evet.
Ses yok mu? Var var. Ee, hayırlı olsun tekrar. Ee, JICA kredisi, yani o, o dönemki büyük çaptaki altyapı, hatırlıyoruz, şehrin altı üstüne gelmişti. Şimdi e, şu anki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak, JICA kredisinin kendisini batırdığını ima ederek, yani da, ya da o anlamda birçok yerde açıklamaları var. Ee, sizin aldığınız ya da müracaat ettiğiniz dönemde e, rantılı mıydı bu kredi, yoksa e, günümüz şartlarında geldi böyle bir faiz durumu var?
En, evet. Hayır hayır. Şöyle e, onu öyle söylemesi için Kadir Bey'in bunu e, evraklarında göstermesi gerekiyor. Şimdi JICA kredisi bizim büyüklükteki şehirlere verilen özel bir kredidir. E, Japonya gelişmekte olan şehirlere vermektedir bunu. Ve e, biz dört yılı ödemesiz, yedi yıl ödemeli sıfır faizli Japon yeni bazında kredi bulmuşuz. Yani hiç ödemiyorsunuz ilk yıllarda. Daha sonra tabii ödeme gelince e, e, haliyle herhalde e, başka yerlerden e, kullanamadığı e, şeyi, yani kullanmak istediği yeri oraya vermesi ama şeyi ne yapacaksınız? Yani bu yaptığınız yatırımı ne yapacaksınız? O inanılmaz bir yatırımdır yani bu. Şehrimizi e, kirlilikten kurtaran, daha sağlıklı e, bir şehir haline getiren bir e, çalışma oldu. Bunun yapılması gerekiyordu. Bugün olsun gene aynı çalışmayı yaparım. Çevre Bakanlığı'yla e, beraber e, bu işi e, götürdük. Tabii benim projemdi de bakanlıkla beraber e, götürdük. Büyükelçi geldi. Japon Büyükelçisi Tekirdağ geldi ve beraber biz bu e, protokolü imzaladık. E, yani bu çok güzel bir projeydi bence.
Bir de Necat, pardon, özür dilerim. Ee, Cahit, yani sizin Tekirdağ Belediyesi bütçesi nelere, Büyükşehir Belediyesi bütçesine baktığında e, aslında çok da zor olmamalı diye düşünüyorum.
Duyuyorum. Yani hiç hiç şu anda hele şu bugün itibariyle çok çok düşük kalmış olması gerekir diye düşünüyorum ve bitmiştir diye de düşünüyorum yani.
Sayın Dalgıç, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
iki bin on dörtte ve öncesinde FETÖ'cü neokonların itibar suikastine maruz kalmış, mağdur edilmiş bir belediye başkanı olarak görüyorum ben sizi. Hakkı yenmiş bir belediye başkanı olarak görüyorum ben sizi. iki bin on dörtte Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı alnının akıyla, namusuyla, şerefiyle hak ettiğine inandığım bir belediye başkanı olarak görüyorum ben sizi. O gün, o gün Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Tekirdağ zerre katkısı olmayıp da oturtulanlar bugün sizin o dönemde Tekirdağ'ın son belediye başkanı olarak düşünüyorum ben sizi.
Evet.
Hayal ediyorum. Tekirdağ'a verdiğiniz ve ilk olarak nitelendireceğimiz onlarca projenin üzerine on yılda bir şey koyamayanların bugün çıkıp hala aday adayı olduğu bir ilde sizin adaylığınızı önemsiyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Nihat Bey. Şu anda e, teşekkür ediyorum. Sağ olun güzel sözleriniz için. E, şu anda gerçekten daha yapılmamış olan e, bizim hazırladığımız, hatta ve hatta Anıtlar Kurulu'ndan dahi e, onaylattığımız projelerimiz vardı. Daha hala atıl, el atılmadı yani on yıl kadar oldu. Evet.
Salih bir burada verelim. Aslında basın, sadece basın mensuplarından soru alıyoruz ama sana özel tanıyorum bir toplumu
Evet.
Salih Bey'e verelim bunu. Bu
temsil ettiğin için.
Verin abi.
siyah yaptı. Salih Bey.
Ben Tekirdağ Roman Dernekleri Federasyon
Mikrofon verelim arkadaşlar.
Dur mikrofonu al Salih.
Başkanı olarak soru soruyorum Adem abi, ilk önce hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Neden AK Parti'nin Roman camiasında yüzde seksen beş olan oyları Tekirdağ büyükşehir olmaz iken siz neden aldınız, nasıl aldınız? Bu kadar iyi olmak zorunda mısınız? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Salih Başkanım, şimdi e, doktorluğum sırasında hepiniz biliyorsunuz tüm Tekirdağ'a hizmet etmeye çalıştım. E, hiçbir beklentim olmadan ve e, asla ve asla bu günleri de düşünmeden yani o, olmuştu. E, buraya tayinim olduğunda, e, Tekirdağlı ailenin bir çocuğu olarak buraya tayinim olduğunda e, ben sadece mesleğimi yapmaya çalıştım ama bu mesleğimi yaptığım esnada gördüm ki çok güzel dostlar da kazanmışım. Ee, dediğin gibi e, bizim seçimimizde iki bin dokuz seçiminde her mahallede birinci çıktık.
Evet başkanım.
Aydoğdu Mahallesi'nde de birinci çıktık. Tüm mahallelerimizde defalarca hep beraber olduk zaten. Daha öncesinde de beraberdik zaten. Yani e, tüm Tekirdağ, özellikle de merkez e, bizi artık çok iyi biliyor diye düşünüyorum. E, dediğim gibi bizden önce e, AK Partili bir mahalle olarak düşünüyorum orayı ama bizimle beraber tamamen Cumhuriyet Halk Partili bir e, devrim oldu yani.
Devrim oldu.
Dedim ya, kaderini değiştirdik dememin sebebi buydu.
Evet. Evet.
Gerçekten de değiştirdik. Yani Tekirdağ'ın özüne yakışır bir yaşam tarzını e, getirdik biz. E, çünkü Tekirdağlı'nın yaşam tarzı Atatürk'ün gösterdiği modern, laik, çağdaş bir yaşam tarzıdır. Biz de bunu uygulamaya çalışıyoruz.
Din, dil, ırk ayrımı yapmadan.
Hiç, asla, asla biz insanı insan olarak görürüz.
Evet. Öyle.
Onun dışında başka hiçbir yorumda yapmayız yani.
Evet.
Bizim için herkes birdir.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Başka sorusu olan var mı? Bir dakika. Buyurun Görkem.
Merhaba, ben Görkem Çakır, İnşaat Mühendisiyim. Tekirdağ Süleymanpaşa'da hizmet veriyorum. Proje işleri yapıyorum. İki konu benim dikkatimi çekti. Bir tanesi e, metro. Yani şu ana kadar hiçbir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın dile dahi getirmediği, belki düşünmediği bir konu. Biz buradan Süleymanpaşa'dan çıktığımız zaman Çerkezköy'e kadar rahatlıkla, Saray'a kadar belki rahatlıkla gidebileceğimiz bir detay. Benim çok heyecanlandırdı. Bir diğer öğrenmek istediğim başka bir konu daha var. TESKİ. Şimdi biz, e, ben proje işi yapıyorum. Şu an halihazırda Hürriyet Mahallesi'nde çizdiğim projelere foseptik çiziyorum. Foseptik yani <laughs> düşünebiliyor musunuz yani?
Değil mi? Maalesef işte bu, evet.
Foseptik projesi çiziyorum. Yani bana biraz ilginç geldiği için onu da dile getirmek istedim.
Aynen, aynen. Ya dedim ya, on yılda maalesef o adım atılamadı. Yani bizim bıraktığımız yerde biraz evvel soruldu zaten. Biz o altyapı çalışmalarına yeniden bize biz olacağız.
Siz bıraktığınız yerde kaldı gibi.
Sonra yine biz kazacağız ve bir, <laughs> gene biz kaybetmiş olacağız.
Evet. <laughs> Bana çok ilginç geliyor.
Maalesef. Doğru, haklısınız.
Onun, onunla ilgili bir fikriniz varsa.
Ona el atmam gerekiyor. Evet, evet.
Başka soru yoksa katılmanız için te- teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, herkese çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık, iyi ki varsınız.